Şimdi bizler yemeğimizi falan yedik. Dünden biliyorsunuz kalma benim patatesli köfteli yemeğim vardı. Onu ısıtmıştım. Bir de yenge bugün yemek yapınca ondan verdi. Şimdi size burada kitap göstermek istiyorum. Bu Firuze'nin kitapları ikisi de. Yok, ikisi de değil. Böyle birer tane, bir tane Fatma'ya, bir tane de Firuze'ye. Bakın görün böyle üstünde değişik değişik böyle hayvanların resimleri var. Muz, ondan sonra güvercin, kedi, panda falan. Öğretmen istemişti bunu. Hem de sizlere göstermek istedim. Kreş grubunun kitaplarıymış bunlar. Resimli kitaplar öğrenebilmeleri için. Maşallah subhanallah yazar mısınız? Bu bir hava olayı mı yoksa bulutlu olduğu için mi bu şekilde oluştu, onu da anlamadım çok fazla. Ama çok çok güzel gözüküyor gerçekten de. Bir de aralardan ışık gözükünce çok çok güzel yani, maşallah subhanallah.
Herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Evet, bugün bunlar da kursa biraz mı?
Baba लाल होना, लाल होना, लाल है ना लाल नहीं, वो लाल पापा।
İlk önce bunlar da cici alacağım dükandan.
हाँ।
Papad, papad ne lena? Bu diyorum ben bunu yiyeceğim. Cips. Zaten muaz iyi değil.
नहीं नहीं लेना, मैं खाती हूँ मसाला पापड़।
Bisküt lo, bisküt bisküt koy do.
बाबा चॉकलेट दे दे।
Chocolate नहीं, bisküt lo.
हाँ वो भी।
Diyorum ben o başka şeyler alacağım.
बाबा वो जो है ना दोनों नीचे है, नीचे वाला जो वो पर है, वो वाला
Çikolata falan. Bu her gün 2-3 kere burada geliyoruz.
नहीं जो उसके पीछे पर है।
Bunu biliyorum.
हाँ जी ये वाला Uncle उधर भी रखा।
Bunlar ne istiyorum bu soruyorum. Ondan sonra böyle böyle şeyler veriyor. Evet, Fatma biraz böyle bir şeyler yapıyor. Yani bazen anne de yanımda oluyoruz.
मैंने कहा था ये लेना है,
Yani anne de diyorum ben senin yanımda oturacağım filan.
मैंने कहा था ये लेना है, ये लेना है।
Zaten o kadar bir şey okumuyoruz. Bu biraz anneci o yüzden.
हमने ये Donut है, ये गोल गोल donut, गोल गोल Donut, गोल गोल।
Ondan sonra bazen gidiyorum. Bazen kendi kendine de diyorum haydi gidelim. Bazen böyle diyorum haydi gidelim. Chalo chalo. Tuition chhod ke.
Gidelim gidelim उसको छोड़ के जाए bike.
Chalo. Ondan sonra bazen kendi kendi diyorum ben orada kursa gideceğim.
बाबा मुझे किसी
Bu arada hava çok güzel. Çok güzel. Rüzgar da biraz var. Hem de burada papatya. Papatya mı? Burada bir teyze var. Bunlar da yani kediler var.
Haydi. Bye bye.
बाबा मुझे किसी के साथ जाना।
Okay. आओ.
अच्छा।
Arfa. Bu diyorum kimse de çağır. O da yanımda, ben gideceğim.
आप भी आ जाओ।
O Arfa आ गया. Abdullah आ गया.
के साथ।
Diyorum Arfa da yanımda gideceğim. Bu hiçbir şey demiyorum. Yani bazı böyle de yazıyor. Bunlarda ne sıkıntı var? Bunlar gitmek istemiyorum bazen. Sadece Ariç Fatma. Çünkü bu küçük.
आप ही
Bu abinin kızım. Chalo ji, very good. Ariç का भी हाथ पकड़ो. अरीज का भी हाथ पकड़ो. शाबाश. ओ बिस्किट लेके आया है, बिस्किट लेके आया. Very good, very good. शाम करती है अरीज फातिमा. Okay, अल्लाह हाफिज. Haydi o zaman biz eve gidelim.
Evet, selamünaleyküm benden de herkese. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bugün Rana vlog başlattı. Biraz değişiklik olsun diye ondan başlattırdım. Şimdi tam da Fatma geldi. Kurstan biraz okumuş. Allah'a şükürler olsun bugün oturmuş. Hiç şımarıklık yapmamış benim kızım. Ondan sonra Firuze de gelecek. Biraz dışarısı böyle soğuk oldu ya. Bir bakalım ne var hava. Hava nasıl? Bayağı bir böyle bulutlu hava bu arada. Evet, bakalım biraz. Bir dakika size de göstereceğim. Havayı görüyor musunuz? Bayağı bir bulutlu. Yani normalde biz Ramazan ayında bile yanarken, oruç tutmak bize zor gelirken bu Ramazan ayı bile çok hafif geçti. Bir de bayram da çok hafif geçti. Şimdi ben de inşallah öğlen yemeği için ekmek yapacağım. Çünkü çocuklar acıkmıştır. Şimdi Firuze de gelir. Ondan sonra inşallah biraz işlerim var, onları halledeceğim. Şimdi dışarıda bir hava olayını gördüm. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Siz de şaşıracaksınız. Haydi bakalım. Maşallah, subhanallah, şu bulutlara bir bakar mısınız? Şu bulutların hali ne böyle, yani yuvarlak yuvarlak böyle desenler oluştu. Sadece bu arada bu bölgede var, o taraflarda yok. Sadece bizim evin üstünde böyle. Maşallah, subhanallah yazar mısınız? Bu bir hava olayı mı yoksa bulutlu olduğu için mi bu şekilde oluştu, onu da anlamadım çok fazla. Ama çok çok güzel gözüküyor gerçekten de. Bir de aralardan ışık gözükünce çok çok güzel yani, maşallah, subhanallah.
Evet, şu anda ben buralarını temizledim bu arada. Dışarıda yağmur da vardı bu arada. Çok böyle yağmur, bir de fırtına geldi maalesef. Sanırsam o bulutların oluşumunun nedeni oydu. Buralarını toparladım. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, evim toparlı. Şu anda çocuklar da böyle çizgi film izliyorlar. Efendim, efendim oğlum. Evet, şimdi dışarıya çıkalım bakalım. Evet, Rana da geldi bu arada. Rana markete kadar gitmişti. Alınacak bazı şeyler vardı. Biraz sizlere dışarıyı göstermek istiyorum. Dışarısı çok soğuk şu anda. Yani bayağı bir kış gibi diyebiliriz. Evet. Bakın gökyüzü şu anda bembeyaz ve gerçekten de çok soğuk bir rüzgar var havada. Bayağı bir soğuk yani. Bakın yağmur yağdı birçok, böyle çok yağmur yağdı gerçekten de bugün. Evet, şimdi içeri gidelim bakalım. Ben de şimdi ekmek yapacaktım tam. Ondan sonra size de buralarını göstereyim dedim. Evet. Burada ne var? Burada dilimli ekmek, bir de çocuklar için böyle kek almış Rana. Şimdi ekmek yapacağım. Burada da sütümü kaynattım. Çok bulaşığım oluşmuştu. Bulaşıklarımı falan yıkamıştım. Ne oldu Rana? Baby kopakar. Şimdi hemen ekmek yapacağım zaten. Çünkü çocuklar da aç. Neyse, benim çok bulaşığım oluşmuştu. Bayağı bulaşığım vardı. Onları yıkadım. Ondan sonra toparladım. Yerlerine yerleştirdim. Bir de ortalığı falan temizledim. Öyle yani. Şimdi bizler yemeğimizi falan yedik. Dünden biliyorsunuz kalma benim patatesli köfteli yemeğim vardı. Onu ısıtmıştım. Bir de yenge bugün yemek yapınca ondan verdi. Şimdi size burada kitap göstermek istiyorum. Bu Firuze'nin kitapları ikisi de. Yok, ikisi de değil. Böyle birer tane, bir tane Fatma'ya, bir tane de Firuze'ye. Bakın görün, böyle üstünde değişik değişik böyle hayvanların resimleri var. Muz, ondan sonra güvercin, kedi, panda falan. Öğretmen istemişti bunu. Hem de sizlere göstermek istedim. Kreş grubunun kitaplarıymış bunlar. Resimli kitaplar öğrenebilmeleri için. Bakın. Aslında o yazmalı da dedi. O yüzden ben bugün Rana'dan aldırdım ama şimdi yarın göstereceğim, diyeceğim ki hani kreş falan siz dediniz. Ben o şekilde kırtasiyeyi dedim. Onlar da bana bu kitapları verdi diyeceğim. Bakalım. Yani Pakistan'da çocukların baktığı, okuduğu kitaplar bu şekilde oluyor.
İnşallah yarından itibaren Firuze de bu kitabı okumaya başlayacak. Bu arada ben bugün bayağı bir böyle halsizdim. Canım hiçbir şey istemiyordu. Bilmiyorum neden, sabahtan beri öyle. Hatta yemek falan da yemek istemiyordum ama yedim tabii ki de. Hani yemek yemeden <laughs> olmaz çünkü. Yani bilmiyorum, bütün gün böyle iyi değildim. İşlerimi çok zor yaptım. Hatta videoda gösteremedim sizlere neler yaptım diye bugün. Hem de bir değişiklik olur dedim. O yüzden göstermedim. Böyle bir vlog oldu bugün. Kusura bakmayın. Aslında sizlere böyle değişik değişik videolar çekmek istiyorum ama elimde olanı bu. Yorumlara okuyorum. Bazı ablalarımız diyorlar ki sadece böyle günlük vloglar çekiyorsun. Her gün ne çekeceksin ki? Ablacığım yani her gün hani değişik şeyler çekmeye çalışıyorum. Tabii ki de elimden geldiğince biraz da olsa değiştirmeye çalışıyorum hani konuları. Ama yapabildiğim bunlar. Sizlerden hatta ben böyle bir sürü fikirler istemiştim. Demiştim ki hani eğer bildiğiniz başka evde çekilecek videolar varsa, Muhammed Emre yine tencereyi karıştırıyor bu arada. Onları bana yazın dedim. Hani bizden hala istediğiniz böyle oyun videoları, hani böyle eşle beraber çekilebilecek böyle videolar varsa değişik değişik ya da farklı bir video varsa lütfen bizlere yazmayı unutmayın. Ya da bir yere gitmemizi istiyorsanız falan. Hani burada görmek istediğiniz bir yer olur Lahor'un içinde. Ya da ne bileyim bir pazar olur, bir çarşı olur, bir meydan olur. Nereyi görmek istiyorsanız, yani hangi videoyu istiyorsanız bizlere yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada videolarımızı beğendiğiniz için, bizleri izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederiz. İyi ki hepiniz varsınız. Şimdi inşallah çocukları uyutacağım. Bu arada Rana çoktan gitti. Çocukları uyutacağım. Çocukları uyuttuktan sonra yarın cuma biliyorsunuz. Cuma'ya inşallah kıyafet ütüleyeceğim yarın için. Çünkü cuma günleri burada erkekler biliyorsunuz şalvar ve kamis giyiyor. Aslında Rana tabii ki de çok giymiyor. Hani pantolon veya tişört giyiyor ama biraz da benim yüzümden giymiyor. Çünkü ben onları ütülerken çok zorlanıyorum. Hani ütülemek bana zor geliyor. O yüzden o da demiyor hani böyle Neslihan ütüle diye. O yüzden böyle pantolon, tişört giyiyor. Ama sokakta bir görseniz herkes, bütün adamlar, cuma günleri bütün kadınlar yeni kıyafetlerini giyiyorlar. Cuma gününe çok önem veriyorlar. Aslında yani nasıl desem, cuma günleri biliyorsunuz çok böyle mübarek bir gün. O yüzden kadınların dolabında, çocukların dolabında nasıl böyle yepyeni kıyafetler varsa onları ütüleyip onları giyiyorlar evde olsalar dahi. Yani bu huylarını gerçekten de çok seviyorum. Maşallah, subhanallah bu huylarına. Keşke bizler de o şekilde olabilsek. Hani cuma günlerine ayrı bir özen gösterebilsek. İşte dediğim gibi çocukları uyutup ben de inşallah ütü yapacağım. Ütü yaptıktan sonra da biraz filmimi izlerim. Filmimi izledikten sonra da uyurum. Öyle yani. Zaten Rana gelince beni uyandırıyor. Ona kahvaltı falan veriyorum. Kahvaltı verdikten sonra yeniden uyuyorum. Saat 1 gibi uyanıyoruz falan işte. Öyle. Zaten rutinimizi biliyorsunuz.
Şimdi Muhammed Emre o sepetle oynuyor. Oyuncakları koymuştum o sepete ben. Çünkü kışlıkları kaldırdım. O da boşaldı. Kışlıklar değil denince böyle çok böyle kalın kıyafetle aklınıza geliyor. O sepet boşalınca ben de düşündüm ki çocukların oyuncaklarını neden koymayayım. Onları koymuştum. Şimdi oyuncakların bütün hepsini yere atıp kendisi sepetin içine giriyor, uzanıyor, oynuyor onunla. Bir de döndürüyor onu, bir görseniz. Muhammed Emre ile çektiğim videoyu çok sevmişsiniz bu arada o gün. Yani biz Muhammed Emre ile evde böyleyiz gerçekten. Yani mama yediriyorum, ondan sonra şımarıklık yapıyor. Her zaman arkamda, bulaşık yıkarken arkamda, ne bileyim banyoyu yıkarken bile bana sürekli böyle kapıyı vuruyor. Anne aç kapıyı diye. Süpürürken arkamda, ondan sonra vilada yaparken arkamda, hiç durmuyor yani. Bir an önce büyüsün de ablası gibi akıllı olsun inşallah. O zaman ben de çok rahatlayacağım. Bu arada Muhammed Emre'yi soranlar olmuş yorumda. Nasıl Muhammed Emre şu anda iyi mi diye bazı ablalarım sormuş. Ablacığım çok çok teşekkür ederim Muhammed Emre'yi kendi oğlunuz gibi gördüğünüz için. Evet, Muhammed Emre çok iyi gerçekten de. Sadece boğazlarının hastalanmasının nedenini ben size söyleyeyim. O gün biz dondurma yemeye gitmiştik. Ondan sonra dondurma yedik ve Muhammed Emre isteyince ben de verdim ona. Hani yesin tamam dedim, zaten yaz geldi dedim. Ama keşke vermeseymişim yani. Ondan sonra eve geldik. Ondan sonra ben yoğurt yedim bir de o gün. Yoğurt biliyorsunuz, yoğurt da soğuk oluyor. Soğuk olduğu için de anne sütü emdiği için bebek direkt bebek yani süt içince annenin yediği içtiği bebeğe onarılıyor. Hemen ona gidiyor her şey. O yüzden iki tane üst üste böyle soğuk şeyler yiyince de Muhammed Emre'nin boğazları maalesef de enfeksiyon kaptı. Ama ilaçlarını aldım. Ondan sonra ilaçlarını içiyor ve gayet de iyileşti. Allah'a şükürler olsun. Hepinize çok çok teşekkür ederim bugünkü videomuzu izlediğiniz için. Şimdiden videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi buradan çok çok selamlıyorum. Görüşürüz inşallah yepyeni vloglarda.